Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in ablasından çok güzel paylaşım gelmiş oldu. Ve çok güzel görüntüler ekranlarda. Hande Erçel'in ablası, güzeller güzeli Gamze Erçel çok güzel bir sabahlamış ve komşularında ziyafet varmış. Çok güzel görüntülerle yine ekranlara gelmiş oldular. Gamze Erçel komşularını çok seviyor ve sık sık birlikte oluyorlar. Toplaşan komşulardan çok güzel ziyafet keyfi gelmiş oldu. Muhteşem bir sofranı sizler için paylaşmış oldum. Gelecek videomda ise sizler için komşuların toplandığı ve o muhteşem videonu paylaşacağım. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Yine her zamanki gibi muhteşem videolar gelecek.